Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda annemle birlikte nasıl benim gibi arka planı hareketli bir şekilde muhteşem bir şey yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak buradan ara kısmına Microsoft Store'a geleceğiz. Buraya şöyle yazın. Lively şunu gösterdiğim şeyi.
Lively Wallpaper.
Bu aha, ondan. Şimdi buna geldik, tıkladık. Bunu buradan indireceksiniz. Ama ben de in, inik olduğu için bunu açıyoruz arkadaşlar.
O siteyi seçmenin bir sebebi var mı Ege? Tesadüf mü? Her yerden olabilir mi?
Ben YouTube'da öyle gördüm.
Tamam.
Tam ekran. Evet. Burada mesela ben bunu yükledim. Yani yüklemek için artı işaretini basıp bir şey yapabilirsiniz. Ee, tamam.
Peki bilgisayarında senin herhalde şey yüklü.
Mes
Virüs tarayıcı falan var. Her şeyi yüklemiyorsun bilgisayara herhalde.
yüklemiyor. Bak bunu, bak arka plan böyle hacker gibi olacak.
Matrix. Aha, Matrix. <laughs> Güzel oldu.
Ama ben bunu seviyorum. One Piece.
O da güzel.
Ben bunu kendim yükledim.
Evet.
Mesela deniz anası var. O da oldu.
O da güzel.
Bu da rahatlatıcı bir şey.
Evet.
Mesela buradan bu neymiş? Tuh.
Ege, o ne?
Bilmiyorum.
Hmm.
Şuna bakalım, tek terodik.
Bir ara ama böyle ben hatırlıyorum. Bir uğraştın, ilk önce yapamamıştın. Onun püf noktası neymiş? Aa, klavye.
YouTube'a
Klavye.
böyle
Aa, bunlar ne? Asal sayılar mı?
e, helyum şeyler bir ya ne bileyim ben ne bileyim ben dörde geçtim.
Yok, asal sayı. Ne asal sayı? Asal ga- gazlar. Ne cetveli? Periyodik cetvel deniyordu galiba. Ege, ben de neler saydım ya.
Rain, o Rain var. Buraya zombi şeyi yükleyebiliyor muyuz acaba böyle?
Ha.
Elli zombi. Ama o korkunç olur ya.
Evet. Seninki güzel bayağı.
Ben onu özel buldum.
Evet.
O bak farem nereye gidiyorsa öyle oluyor bak, tıkla.
Faren de çok yakışıklı. Ha.
Onun da videosunu çekip yüklemiştim.
Ee,
Şu Simple System var.
güzel. Evet.
Bu ne? Bu ne ya? Bu hareket bile etmiyor ki. Bir şey mi? O.
Oo.
Şu taraf. Ha benim o benim sistemimi gösteriyor.
Ha.
on altı gigabayt.
Evet.
Uuu.
Bilgisayarın röntgenini çekmiş.
Mesela bu neymiş? Bunu da yapalım. Bekle. Hı.
Saat, gün, tarih gösteriyor.
Hı.
Ama niye bin dokuz yüz on ne ya o?
dokuz on sekiz ama
Ama bin dokuz yüz yirmi beş <laughs> yazıyor.
Orada bir
on dokuz burada iki nokta olması lazım. Ne?
ama iki nokta olsa ne demek?
Ha, ne bileyim ben. Music T V. O neymiş?
Ne?
Ee, no signal.
Ha. Hmm. Müzik kutusu gibi.
Hı, ben hepsini araştıracağız. Bu güzel olabilir.
Şu, şunu yaptı ha.
Onu deneyeceğim. Tıkla tıkla.
Ne?
Olsun, o arkada biraz bekleyeyim bu sefer.
Aç bakalım. Oo, çok güzel.
Aa, <laughs> bu güzelmiş ama çok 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 çok.
<laughs> Şey hareket ettikçe değişiyor mu yoksa hep?
Hareket benim mouse'umu takip ediyor bak.
Hmm. Çok iyi.
Ama ondan sonra bu ne?
Güzelmiş.
Music Tunnel. Tüneli, müzik tüneli de. Bu ne ya?
Hareket ediyor. Değil mi?
Hareket ediyor evet ama gerek gereksiz bir şey.
Oo. <laughs>
Gereksiz bir şey. Bu ne? Bunu hiç denememiştim.
Bence sen, o da güzelmiş. Bence sen nasıl yaptığını bir kere daha tekrar et. Bunu anladık.
Tamam, ben arka planımı şey yapayım.
Değiştiriyorsun bunu.
Öncekine çevireyim. Böyle güzel.
Nasıl yapıyordun? En baştan bir daha bir tekrar eder misin?
Buraya geliyordum.
Evet.
Microsoft Store'a geliyordum.
Mikro. Hı. Ha. Hı.
Sonra buradan Lively Wallpaper.
Lively wallpaper. Hı.
Ve şuna tıklıyordum. Bunlar değil.
Canlı wallpaper.
Bu.
Hı hı.
Buna diyordum. Yüklüyordum. Yüklenmesi bende uzun sürmüştü.
Ha, bu Microsoft Store'dan zaten sen yaptın bunları.
Hı hı. Ben de altta, evet.
Ama bedava. Hı hı.
Ben bir şey daha ekleyeceğim ama ben nereden yüklemiştim ki bunları?
O ne?
Bir saniye. Bir bakalım.
Aa,
Ee, arkadaşlar ben bir YouTube'a bakıp geliyorum.
başka bir siteden mi yükledin?
Evet arkadaşlar, bir tane şuradan YouTube'a bir tane video arattım. Ondan buldum. Ee, böyle My Life Wallpapers yazıp en üsttekine tıklayayım, bakalım ne çıkacak. Evet, buradan ne biçim şeyler bunlar. O. Ee, bu neymiş? Ee, close. Nasıl bir şey bir bakalım. Uuu. <laughs>
Bu kime benziyor Ege?
Sana benziyor.
<laughs> Anne çıldırdı. Ya kime benziyor bu?
Ee, desktop download diyorum.
Donat mı diyorsun?
Download. Download.
Donat.
Download.
Güzel değil mi ama? Bak. Göstereceğim. Oradaki ayarları da size göstereceğim. Video uzun olunca çok izlemiyorsunuz ama. Neyse, şunu aldım.
Evet, bence de.
Şunu attım.
Doğru bir tespit yaptın Ege.
Ee, burayı küçülttüm, arka aldım. Şeyi açtım. Burayı şey yaptım. Artıya tıkladım. Hızlı hızlı yapmayın. Live wallpaper attık. Buraya attığımız şeyi aldık. Buraya sürükleyeceğiz. Evet, bunu alıyoruz. Sakince buraya yapıyoruz. Ee, tamam da nasıl ya? Bir saniye, bir daha. Bir saniye, bu nasıl bir şey?
Ege bak, o adam bunun şeyiydi.
Ha, çok benziyor, evet.
Hı hı.
Ama çalışmadı. Neden çalışmadı? Bir saniye. Bir daha bunu bir silip bir daha deneyeceğim. Ne oluyor lan? Ah! Dondu, bir saniye, geri alayım. Ne oluyor? Saçma sapan bir şey yarattım. My Live Wallpaper mıydı?
Yes. Zaten çıkar o.
Heh. Çıkana tıkladım. Ya çıkar ki o. Ya çıkar ki. Araba şeyine de bakabilirdim ama şunu yapacağım. Yeni bir tane. Şimdi bunu nasıl dolan? Ee, bir saniye ona da bakayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buradan istediğimiz şeyi eh, dondu. Neden bu sürekli donuyor? Bu siteden tekrar dondu. Kapattım. Google'a geldim. Tekrardan My Wallpapers diye yazdım. En üstte çıktım. Şimdi burada benimki hangisi? Geldim. Bu. Bu gayet güzel bir şey bence. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Bakayım nasıl bir şeymiş. Ya bu olmasın. Ben öncekini sevdim daha çok. Hı, bu. Şimdi bunu evet download dedim. Bu buradan yükleniyor. Tekrar aynı şeyi yaptım ya. Devam ediyor. Yüklen artık. Ya Yeter. Yeter. Evet, açılıyor. Ya hadi ya, açıl. Açılmıyor hadi. Aç. Açılmıyor. Ya neden açılmıyor ya? Neyse, açıldığında dönerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer tekrar açtık. Artıya tıkladık. Şimdi bunu dosya açacağız. Seç. Hmm. İndirilenler. Nasıl ya? Bunu bir açalım. Readme T X T. Bu ne ya? Ya boş ver. Sil. Bu olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum. Boşalt. Evet. Neden olmadığını hiç anlayamadım. Onun için boşaltıyorum. Bu olmadı. Başka hmm, yanıt vermiyor. Ya ne biçim bir sayfa bu ya. Bundan çıktım. Ya bir şey yok ki benim de. Ya bir, şey, bir yerden benim gittiğim sayfadan yükleyebilirsiniz. Ben neden olmadığını anlamadım. Başka şeylere bakalım. Mesela şunu tema
Egeciğim, istersen çok uzatma olur mu anneciğim?
bence gerek. Ayarları geldim. Burada performans, genel, duvar kağıdı, sistem teması, saydam, bulanık, akıcı, duvar kağıdı. Evet, yani Saydam olsun. Böyle iyi mi? Ama bence şunu açtığımda altı gözüküyor. Bence şey olsun, kapalı olsun. Evet, böyle güzel oldu bence. Performansa geliyor. Hmm, bunda ne olduğunu bilmiyorum. Bu kadar. Kapat. Benim normal aslında şuradan geleyim kişiselleştire. Normalde ben şunu kullanıyorum. Gösteririm. Normalde ben bu arka planı kullanıyorum. Uzay. Ama işte son işte normalde mesela şunu açtığımda gösterecek bana. Ama siz göremiyorsunuz tabii bunu. Ya böyle güvenlikli şeyleri açtığımda sizin bu ekranınızı değil, asıl arkada olan asıl arka planınızı gösterecektir. Onu değiştirmek için de Google'a aratın bir şeyler. Yani ee, arka plan. Arka plan yazınca böyle şeyler geliyor. Ondan sonra sağ tık bağlantıyı farklı kaydet. Resmi farklı kaydet diyoruz. Kaydet diyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Sağ tık kişiselleştir. Ondan sonra göz at buradan. Buradan gelen bu. Biraz bekleyecek. Evet bu. Artık arka planımız bu oldu. Güzel mi? Bir daha bir göz atayım. G M dört bu ne? Ya yürü git. Neyse. Arka planımız bu oldu gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. Benim indirdiğim şeyi nereden bulduğumu merak ediyorsunuz. Dur ama ben bilmiyorum nereden bulduğumu. Çünkü karşıma bir yerden çıktı. Sizler iyisiniz. Bay bay. Yani bay bay. Evet.